Ve devam edelim. Özgecan Tutuş henüz sadece yedi aylık ve S M A tip bir hastası. Tedavisi için bir milyon sekiz yüz yirmi bin dolar gerekiyor. Ancak toplanan miktar henüz yüzde dört. Özgecan ve ailesi şimdi hepimizden destek bekliyor.
Ben Özgecan'ı yoğun bakımda bırakıp eve gelmek istemiyorum.
Özgecan aslında çok ciddi kas kayıpları yaşadı bile.
Henüz yedi aylık S M A tip bir hastalığıyla mücadele ediyor Özgecan. Ailesi tedavi için destek bekliyor.
Çok büyük bir nüfusumuz var. Fitresini, zekatını bile S M A'lı bebeklere bağışlasa sadece bizim kampanyamız değil, bütün kampanyalar bitecek.
Özgecan daha yedi aylık, doğumundan sadece on gün sonra S M A tip bir teşhisi kondu. Tedavisi için de bir milyon sekiz yüz yirmi bin dolara ihtiyacı var. Aile ilaç için kampanya başlattı ve o kampanyadan sadece paranın yüzde dördü toplanabildi.
Ee, bu parayı toplayıp yurt dışındaki ilacına götürebilirsek Özgecan'ı hem yaşayacak hem de normal bebekler gibi büyüyebilecek.
Tutuş ailesi için yeni bir acı değil bu. Özgecan'dan önce doğan kızlarını da S M A tip birden kaybetmişler.
Ben bir, bir çocuk daha, bir evlat daha kaybetmek istemiyorum.
Tek hayalleri her şeyden habersiz yaşam mücadelesi veren bebeklerini tedavi ettirebilmek.
Elimizden ne geliyorsa biz herkesten yardım istiyoruz, her yere gidiyoruz. Gece gündüz canlı yayın açıyoruz, insanlardan istiyoruz.
Kampanyamız valilik izinli, yasal bir kampanya.
Tutuş ailesinin tek bir isteği var: tedavi için gereken paranın toplanması ve Özgecan'ın sağlığına kavuşması.
Ben Özgecan'ın yaşamasını istiyorum. Cihazlara bağlanmasın, acı çekmesin.
Ee, Özgecan'ın sesine kulak verin, yardım çağrısına kulak verin. Lütfen yardımlarınızı bizden esirgemeyin.